Şimdi bu oyunda benim bir tespitim var. Mesela T110E5'te bir kere girdiniz, yenildiniz. Sonra bir daha girdiniz, bir daha yeniliyorsunuz ya. Aslında bu sanki böyle bir serverdaki tankların galibiyet oranını dengelemeye çalışmak gibi bir şeyler midir nedir anlamadım gitti. Sürekli kaybediyorsun mesela T110E5'te. Tankı değiştir, kazanama şansın var başka maçı. Şimdi şey zaten var, %50 galibiyet oranında tutmaya çalışma oyuncuyu gibi böyle bir RNG var. Yani bir süre maç kazanıyorsun, bir süre deli gibi maç kaybediyorsun falan ama bir de tanklar için böyle bir durum var sanki. Ben şu anda T110E5'te kaybetme dönemimdeyim. Beni yalancı çıkarması için sizlerle birlikte bir maça girmek istiyorum. Bakalım neler yaşayacağız. Tankın özellikle Battle Pass sezonunda çok güzel bir kamuflajı var. Onunla da video çekmek isterim. Abi bakar mısın şuna lütfen? Şuna bir bakar mısın ya? Resmen bir sanat eseri. Şu an ama alamıyorum. 45 seviyeye geçmem lazım. Yapacağız. Bu sene sonra şey yaparız. Yetiştiririz. Sıkıntı olmaz. Şimdi 110E5'i kısaca anlatmaya çalışalım. Oyuna ilk eklendiğinde aşırı OP bir tankmış bu arkadaş. Efsane bir tankmış. Ben o zamanlar oynamıyordum. Sonra kendisine sağlam bir nerf getiriyorlar. Buraya kocaman bir şişlik, taretinin neredeyse yarısı kadar bir şişlik var. Ve bu şişlik yüzünden kolayca delinebiliyor bu arkadaş. Normal şartlarda yoksa şöyle iyi bir çıkış yaparsanız derece olarak şu şekilde. Ön zırhı saklamak çok çok önemli bu tankta. Telafisi yok. Yiyor mermiyi. Kapatamıyor yani. Duvardan bir de yavaş geri gelen bir arkadaş. Biraz şöyle açıyı sağlarsanız çok da burayı vermemek gerekiyor. O zaman kolayca delinebiliyor. Bu şekilde side scrape dediğimiz işte yan zırhı göstererek çıkma hareketiyle rakibiyle savaşabiliyor rahat rahat. Ama şu taret çok tehlikeli. Tareti korumak için yavaş zaman zaman topu kaldırmak gerekiyor yukarı doğru ki atışlar topa denk gelsin, buraya denk gelmesin. Bu önemli bir zayıf noktası. Onun dışında tankın genel anlamda zırhı kalitesi çok iyi. Ön zırhı vesaire, alt zırhı dediğim gibi problem ve kolayca delinebiliyor. Çok da geniş, böyle uzaktan da rahatça görünebiliyor. O yüzden onu saklamak lazım çıkışlarda. Yan zırhları vesaire yine klasik ağır tanklarda olduğu gibi delinebiliyor rahatça. Bu tank son dönemde bir buff aldı ama bu nerf'ten dolayı oyuncuların garajında eskimeye yer tutmuştu. Ancak DPM'i ve atış isabet oranı, atış hızı müthiş bir gelişim kazandı bu tankın. Ve şu an çok da formda olduğunu düşünüyorum. Ben de oynamaktan büyük keyif alıyorum. Rakip eğer biraz hata yaparsa, işte zaman zaman atışları buraya yapmak yerine sekecek yerlere atarsa siz bu DPM'i kullanarak, çok yüksek bir DPM değeri, rakibinizi avlayabiliyorsunuz. Mesela IS-4'e bakalım. 2700. IS-4 önemli bir Rus ağır tankı ki o da buff almıştı atış hızıyla ilgili ama 2700'lük bir DPM'i var. DPM ne de dakika başına hasar. Obje 277'nin 2944.
Başka kime bakalım? T57 ki T57 tam bir canavar. Yakın temas ve şarjörlü çok güçlü bir tank olmasına rağmen 3200. Tabi burada komutan seviyeleri de önemli. Biz de şu an baksana buraya hiç şey koymamışız. Ekip arkadaşlığından koymamışız. Ama bu arkadaş şu an 3300, 3400'lere kadar benim ekibimdeki komutanlarla birlikte hasar verebiliyor. Çok yüksek bir hasar oranı var. İsabeti çok iyi. Nişan alma süresini görüyorsunuz. Ne kadar kısa sürüyor. Buyurun. 1.80 saniye. Bu da hareketli atışlarınızda bile çok iyi isabet sağlayabiliyor. Yani hafif hareketli giderken böyle bir durayım atayım dediğiniz anda o kapanma süresi kısa olduğu için çok hızlı atış yapabiliyorsunuz ve vurabiliyorsunuz. Çok güzel bir tank, çok hoş bir tank olduğunu düşünüyorum. Zaten ben son dönemde Amerikan tanklarının neredeyse tamamını garaja çektim abi. T110E3, işte avcı, bir tane de Sheridan. Şey avcı değil bu, topçu. Bu avcı, bu topçu, bu da hafif tank. Bir bunlar kalmış. Neredeyse tüm ağacı aldım yani. Garaja çektim. Amerikan tanklarını gerçekten bu oyunda çok başarılı buluyorum. War Thunder'da bile gittim Amerikan ağacına yöneldim. Gerçekte de askerde de gördüm. Adam yapmış abi. M48 Patton. Gerçi bunlar bir şekilde modernize ediliyor falan ama 48 ya, adamın temeli 48 yani. Kıbrıs'ta askerlik yaparken gördük ettik. O tanklardan var. Yani %92'lik başarı falan sağladılar. Müthiş bir başarıymış o. O tanklar için. İşte yok bozuk, yok takılıyor, yok dökülüyor derken o Amerikan tankları günümüzde bile birçok ülkenin eski tanklar hem de envanterinde var ve kullanılıyordu. Biz de kullanıyoruz M60'ın varyasyonlarını vesaire. Savaşlarda işte bu Suriye'deki, Libya'daki vesaire. Libya'da gerçi etkinlik yok ama Suriye'de vesaire kullandık Amerika'nın eski tanklarını. Yani ben çok kaliteli tanklar olduğunu düşünüyorum dönemine göre ve şu anda bile iş yapabilmesine göre. Tabii oyunda karakteristik olarak çok enteresan bir problemleri var bu arkadaşların. Geri geri gelmek işkence bu tanklarla. Müthiş bir işkence. Bak şimdi mesela deneyelim. Bak. Şuna bak. <laughs> Yani bu başına bela olabiliyor işte. T110E5'in Amerikan tanklarının. Bir sonraki maçımız da olabilir. Biz ondan sonraki de olabilir, fark etmez. AE Phase 1 tankı. Onda da aynı problem var. 4 tane palet var tankta. Geri geri gelemiyor mesela. O ileri de gidemiyor gerçi. Bu en azından ileri gidebiliyor. Çeviklik var. Ama geri geri gelmek çok ciddi bir problem bu arkadaşın. Şimdi ben şu tarafa geçeyim. Burayı saklayacak şekilde taretle çıkayım, vurmayı deneyeyim. Bakayım buradakilere bir açı bulabilecek miyiz? Pozisyon bulabilecek miyiz? 10. seviye ağırlıkta değil, 9. seviye ağırlıklı bir maç. Peki bakalım ne yaşayacağız şimdi. Oo, ah be Conqueror. Bak görüyor musun? Ben geri geri gelene kadar adam kaçtı bile ya. Adam kaçtı bile. Ki bak geri geri gelişimi de kontrolsüz yaptım. Hızlı geleyim diye. Yani düzeltmeye çalışmadım tankı.
Conqueror güzel bir hamle yaptı ama geri çekilmeyeydi vururduk onu. Onun taretinin üst kısmından kolayca delebilirim çünkü isabetim fazla. Gayet nişan alıp vururum yani onu oradan. E75 de buraya bakmıyorken Conqueror'ın yanına gidelim. Tabi WOT oyununda en önemli durumlardan biri pozisyon almak. Erkenden pozisyon almak. Mesela benim şu an buraya hasar yemeden geçmem büyük bir avantaj. Nitekim bak adamı palette tuttum. Hasarı da yiyor. Hadi hayırlı işler. Büyük hata. Yani Conqueror'ın burada çekilmesi kendi canını kurtardı belki ama rakip takım arkadaşının işini bitirdi. Kendisinin de işini bitirdi şu an itibariyle. O atışı yemekte sakınca yok. Kendisi de en azından ölmeyi kabul etmiş oldu böylece. Güzel bir başlangıç oldu. Hadi bakalım şimdi burada M103'ü, E75'i çevirmeye çalışalım. M103 klasik işte Amerikan tankı olduğu için o da geri gidemiyor şimdi. Kaçamıyor benim gibi. Bak gördünüz mü? Açıyı çok fazla vermeme rağmen delemiyorlar. Normal şartlarda Ruslarla falan bu kadar açı vermek riskli oluyor ama Amerikan tanklarının o açılarda problemi biraz daha az. Ama ön zırhı görürlerse delik deşik ediyor. Ön zırhı kolay deliniyor. Abi girme dibime, girme, gözünü seveyim girme ya. Nefret ediyorum ya. Koca arazi alan yani yer mi yok? Şuna çok güzel böyle atışımızı yaparız. E100 de bana bakmıyor herhalde. Enteresan. Bak gene delemedi, gördün mü? Deleceğini zannediyor ama yok abi delemezsin. Şunu palette tutalım şöyle. Oğlum destek verin lan. Öleceğim. Çok güzel. 700 hasar yedi yalnız. Ha, bu işte IS-7 ön zırhımı atmayı başardı bu kez. Şu DPM'i kullanalım biraz değil mi? Aha 46 bana bakıyor. Şöyle biraz hareket yapacağız. Tamam. Oranın temizlenmesi lazım yalnız. Çok ciddi bir problem bu. Kim sıktı? Ha, IS-7 sıktı. Şunun düşmesi iyi olacaktı ama neyse. Onun zırhı troll abi. Yalnız ben burada ölürsem bunlar çok büyük problem yaşayacak. Ya şu Ah palet yeydin. Ah palet yeydin. Hah. Güzel. Oğlum beni niye vuruyorsun? 110 E3. Oğlum öleceğiz lan çabuk. Şu M40 lan M46'yı biriniz vurun. Adam çıkıp çıkıp duruyor dalga geçer gibi ya. Ya arkadaki oyuncular da enteresan. Rakip takımdaki. Hiç ya. Bu kadar yani kolay bir pozisyonda beni öldürebilirlerdi şu an. Defalarca öldürebilirlerdi.
Biraz saçma iş yaptılar. Ben ölmedim. Hala hasar vermeye devam ediyorum. Hiç böyle bir maç beklemiyordum. Bak beni yalancı çıkardı oyun. <laughs> Hayda. Ya arkadaş. Şaşırtma kardeşim bizi böyle. Sayın WoT. M46 hala yaşıyor abi. Gerçekten M46 oyuncusunun yaşama azmini tebrik etmek lazım. Emil, neyinden korkuyorsun Foch'un acaba? Yani bir çıkış yap şöyle bir dene. Mesela benim gibi şöyle. Bak. Bunu yap değil mi yani? Yok. Yok kardeşim. İlla Uğur Bey yapacak. Uğur Bey atlasın. Uğur Bey dağıtsın. Uğur Bey kendini riske atsın. Ölsün. Alışmış zaten. Hadi oğlum sen de şunu tamir et artık. Ömrüm gitti burada. Tortoise beni vurur mu? Vur arkadaş, sen de vur. O kadar kişi vurdu. Bir sen... O da vuramadı yalnız ha. <laughs> 3300 sektirme. Ya işte böyle 110 E5. Bu abi. Nasıl? Harika bir tank. Yani Dandun oynadım ha, öyle şey de değil. Ufak bir destek istedim. Neyse ki o geldi. Ama onun dışında Dandun oynadık böyle. Hiç ölmedik de. Rakip oyuncuların da beceriksizliği var çok fazla. Yani beni vurmaları lazımdı. Ben kaç kere taretimi döndüm IS-7'ye. IS-7 hala benim arkamdakini vurmaya çalışıyor. Ya risk al, beni vursana orada. 400 hasar ver. Ben bir neye uğradığımı şaşırayım. Şöyle tareti oynatayım. Hop. Tüh be. Hadi şuna bir tane sık. Bak. Nişan almadım bak. Son nişanı almadım yani. Beklemedim kapanmasını ve vurdu. O beni vuracak mesela. Ben o şaşkınlığı yaşayacağım. Taret böyle dönerken M46 çıkacak, o da beni vuracak. Ya burada koordine olmaya gerek yok. Biraz kafa, biraz mantık, zehir böyle çalıştı mı? Ben düşerdim. Düşmedim. 4800 hasar verdim. Buyur abi. İşte WoT böyle bir oyun. Yani o yüzden seviyorum. Ah! Takipçi arkadaşlarımıza bunu bir türlü anlatamadık geneline. Varsa yoksa EU4. Kardeşim EU4 strateji oyunu da bu ondan daha strateji oyunu. Şuraya baksana yapılan stratejilere, dönenlere. Bir oyuncunun hatası bak. IS-7'nin bir hatası. Beni vurmadı. Bitti. Düştü burası. Gerçi öbür taraflar da düştü de. Ama en azından şu an takımın en çok hasar atan kim? Benim. Bitti.